Ah, yok böyle bir manzara, yok böyle bir doğa. Kimse karavancılara kötü davranıyorlar vesaire demesin arkadaşlar. Abi 10 numara olmuş ya. Umarım tadı da güzeldir. Verdiğim bu çınar arkadaşlar şu an 751 yaşında. Ben de dedim köylüyüm, köy köy geziyorum. <laughs> Güldü, mutlu oldu. Karavanınla gidebilirsin ama dedi sadece... Zaten arabayla girdik, düzeni bozduk biraz. Çok güzel değil mi ya gerçekten? Göle sıfırım. Herkese yeni bir programdan merhaba. Ben şu an nereye gidiyorum? Bursa Gölyazı'na gidiyorum. Geçen hafta izlemiştiniz. Cumalı Kızı'nı size gezdirmiştim. İstanbul'a dönecektim. Fakat pazartesi ve salı gününde ofise gitmemi gerektirecek bir durum yok. O yüzden vazgeçtim, İstanbul'a dönmüyorum. Şu an Gölyazı'na doğru hareket ediyorum. Yeni bir macera başlıyor. Hazır olun, çok eğleneceğiz. Evet arkadaşlar, Gölyazı tabelasından içeri giriyorum şu an. İnanılmaz bir manzarayla karşılaşacağız şu an. Ben daha önce buraya geldim ve bu yolu kullandım. Evet, işte bundan bahsediyorum ya. Ah, yok böyle bir manzara, yok böyle bir doğa. Ya bu nasıl bir güzelliktir ya. İleride göl, burada yeşillik, muhteşem bir asfalt, virajlı yollar. Yani bilmiyorum, istediğim her şey şu an bir arada. Ben Gölyazı'na geldim fakat şöyle bir problemle karşılaştım. Burası çok fazla talep gören bir bölge olduğu için buraya hafta sonları giriş yasakmış. Yani araçla giriş yasakmış. Aracınızı burada otoparka bırakıyorsunuz, devam ediyorsunuz yürüyerek. Birazcık mesafesi var vesaire, sorun değil. Yürümek vesaire hiçbir sıkıntım değil. Sadece ben orada konaklama yapacağım için karavanımı götürmem gerekiyor. Karavanımı buraya bırakıp oraya gitmem benim için çok zor bir durum olacaktı. Jandarma abiden rica ettim. Dedim ki abi benim böyle böyle bir durumum var. Ne yapabilirim? Dedi ki komutanımıza sor. Komutanın yanına gittim. Dedim ki komutanım, köylüler gidebiliyormuş. Orada yani köy evi olanlar gidip aracıyla gidebiliyormuş. Benim de dedim evim arkamda. Ben de dedim köylüyüm. Köy köy geziyorum. <laughs> Güldü, mutlu oldu. Dedi ki tamam kardeşim, nerede kalmayı düşünüyorsun? Dedim komutanım daha önce böyle bir yere gelmiştim. Limanın yanında, orada kalmayı düşünüyorum. Dedi ki orası artık su bastı, orada kalamazsın. O zaman tenha bir yer bulur, orada kalırım dedim. Tamam dedi, sorun değil, karavanınla gidebilirsin ama dedi sadece bir daha marşa basmanı istemiyorum dedi. Hiçbir yerde dedi gezmeyeceksin karavanınla dedi. Karavanını park et, yayan olarak gez. Olur mu dedi. Dedim komutanım çok teşekkür ederim. Zaten dedim söz dedim senettir. Biz bir kere bir şey dediysek aksini yapmayız. Çok sağ olsun, o da yani yardımcı oldu. Hemen size bu otopark kısmını bir göstereyim.
Bakın arkadaşlar, burası böyle otopark. İnsanlar buraya arabalarını bırakıp yayan olarak devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Yani kimse karavancılara kötü davranıyorlar, karavancılar hak ettiği ilgiyi görmüyor ya da karavancılar kötü davranıyorlar vesaire demesin arkadaşlar. Eğer tatlı dilliyseniz ya da nokta atışı doğru birimden doğru istekle bulunabiliyorsanız kimse size aksi bir durum uygulamıyor. Çünkü gördünüz, bakın hiçbir arabanın geçmediği yerden ben rica ettim ve karavanımla şu an gidiyorum. Hatta size yolu göstereyim. Bakın hiçbir araba yok. Sadece yayalar gidiyor. Bir de biz rica ettik. Bize yol verdiler çünkü. İzin verdiler. Yani hafif bir ayrımcılık var mı burada? <laughs> Yani bu çok güzel bir duygu. Gördüğünüz gibi burada sadece ev sahipleri, zaten onların da orada bir listesi var, adı yazıyor. O kişiler sadece aracıyla giriş yapabiliyor. Geri kalan yabancı araçların hiçbirini almıyorlar. Bu sadece hafta sonu geçerli. Hafta içi herkes girebilir. Kimseyi de rahatsız etmeyelim. Zaten arabayla girdik. Düzeni bozduk biraz. İnsanların yürümesine de engel olmayalım. Şimdi Yarımada'ya giriş yapıyorum. Bakın böyle denizin üzerinde bir köprü var. Hafta sonu gelmek biraz sıkıntı oldu buraya. Çok kalabalıkmış. Bu otobüs geçebilecek mi buradan? Hadi hayırlısı. Geçiyor. Geçtik geçtik, sorun yok. Bebek arabasına dikkat edeyim. Hop. Burası da meydan. Şimdi benim kendime güzel bir yer bulup orada konaklamam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi Gölyazı'na giriş yaptım. Dediğim gibi jandarmanın bize çok faydası oldu. İzin vermeseydi eğer yani buraya gelmemizin hiçbir anlamı kalmayacaktı. Karavanımı çok güzel gölün kenarına bıraktım ama size göstermedim. Neden? Sürpriz olsun diye. Önce biraz buraya gezelim, dolaşalım, neyi varmış neyi yokmuş görelim. Ondan sonra karavanı park ettiğim lokasyonu size göstereceğim. Ama ufak bir tüyo, göle 0, 10 numara bir yerdeyim. Şimdi merkezde biraz yürüyeceğim, size buraları göstereceğim. Evet arkadaşlar, Gölyazı tam bir sahil kasabası. Birazcık Amasra'ya benzettim burayı. Biraz oraya benziyor. Aslında ben karavanla girip burada konaklamayı düşünüyordum. Ama nedense buraya girmedim. Yani komutan da orası dolu falan filan dedi. Başka bir yer bul kendine dedi. Ne, öyle dediyse bir bildiği vardır. Yoksa buraya girip şuralarda falan konaklarım diye düşünüyordum. Neyse, öyle dediyse vardır bir bildiği deyip yolumuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar size Gölyazı'nın meydanını göstereceğim. Bakın burası da Cumalı Kızık gibi meydanda kocaman ağaçlar var. Gerçekten çok şık gözüküyor. Yani ben meydanda böyle büyük yaşlı ağaçların olmasına bayılıyorum. Çok güzel tarih Tarihi daha da güçlendiriyor gibi hissediyorum. Yani düşünsenize biz bundan 500-600 yıl önce yoktuk ama bu ağaçlar 500-600 yıl önce buradaydı. Şöyle belediye bir sosyal tesis yapmış. Şu an adanın göle sıfır olduğu yerdeyim arkadaşlar. Burası çok organik ya. Tavuklar falan ne ararsanız var. Şu an dediğim gibi göle sıfırım. Bu şekilde yürüyorum. Bu çok keyifli gerçekten. İnanılmaz eğlenceli. Sanki İstanbul'daki adalarda yürüyormuş gibi hissettim biraz kendimi. Baksanıza şu karşıdaki manzara efsane. Sürekli böyle bir balıkçı tekneleri geçiyor. Ben onu anlayamadım yani. Bu insanlar ne yapıyorlar? Taksi olarak mı kullanıyorlar bunları gölün bir kenarından bir kenarına gitmek için? O da olabilir. Çünkü geçenlerin hepsi böyle turist dolu. Yani turist dediğim yerli turist. Aa, sanırım dediğim gibi bakın. Şimdi indirecek. Evet, anladım. Gölün etrafında tur yapıyorlar. Taksi. Çok zekice ya. Adamlar geçim kaynağı bulmuş kendilerine. Oo, süper. Şu görüntü inanılmaz iyi. Arkadaşlar bakın ileride ne var? Görüyor musunuz? Karavanımız. Burada konaklayacağım. Çok güzel değil mi ya gerçekten? Göle sıfırım ve gölden geçen tekneleri izleyerek uyuyabilirim. Akşam sefer yaparlar mı bilmiyorum ama ya sorun değil. Birazdan içine oturduğum zaman bile çok keyifli olacak. Şöyle kısaca göstereyim size. Bakın çok güzel bir yer ya. Abi süper. Baksanıza şu görüntüye. Yani bir tek beni mi büyülüyor bilmiyorum ama gerçekten çok hoşuma gitti. Hemen karavana binmek istemiyorum. Önce burayı tamamen dolaşacağım arkadaşlar. Gölün karşı kıyısına gideceğim. Hani gelirken bir köprüden geçmiştik ya. O köprüden geçeceğim şimdi yürüyerek. Ondan sonra oradan belki biraz hediyelik eşya vesaire alırız. Tanıdıklarımıza, sevdiklerimize. Ekmek almamız lazım. Karavanımızda ekmek yok. Birazcık dolaşalım. Buranın tadını çıkaralım. Ondan sonra karavana tekrar döneriz zaten. Az önce arabayla geçtiğimiz köprüdeyiz. Otobüslerin olması çok iyi bir şey ya. Yani böyle bir bölgeye otobüsün sürekli gelip gitmesi ve neredeyse her 5 dakikada bir olması çok iyi. Şu görüntü de ayrıca iyi. Arkadaşlar bu da ağlayan çınar. Hemen şurada bilgisini okuyalım. Size az önce gösterdiğim bu çınar arkadaşlar şu an 751 yaşında. Yani düşünebiliyor musunuz? 751 sene önce buraya dikilmiş ve şu an hala bizimle. Kim bilir hangi acılara, hangi mutluluklara şahit oldu. Ya bilmiyorum, böyle geçmiş dönemden gelen şeyleri görmek beni çok mutlu ediyor. Baksanıza şu manzaraya ya. Yani 751 sene dile kolay arkadaşlar. Kim bilir kaç tane insan geldi geçti bu sene içinde. Of.
Çok güzel bir duygu. Yani ben böyle özellikle eski ağaçları görünce yani dayanamıyorum. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden bütün hepsini size tek tek gösteriyorum neredeyse. Şimdi ben neredeyim? Gölyazı'daki Yarımada'dan çıktım. Hemen arkayı göstereyim. Bakın burada da böyle kafeler vesaire var. Yani kafe, dondurma, hediyelik eşya dükkanları. Çok yoğun bir ilgi var. Tabii bugün aynı zamanda Anneler Günü. O yüzden insanlar akın akın geliyor. Hepinizin geçmiş Anneler Günü'nü kutlarım. Çünkü ben bu videoyu paylaştığımda Anneler Günü ne yazık ki geride kalmış olacak. Burası da eskiden kilise olarak kullanılıyormuş. Fakat şu an günümüzde Gölyazı Kültür Evi diye geçiyor. Ama aslında burası eskiden bir kiliseymiş. Buranın halkına yıllarca dini ibadetlerini sürdürebilmesi için hizmet vermiş. Şu an ise kültür evi. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Evet, buranın eski halini görüyoruz. Seneler içinde burası da tabii ki gelişmiş. Kapısının bahçesine peyzaj çalışmaları yapılmış vesaire. Ama eskiden de çok iyiymiş ya. Burada çok fena rüzgar var arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. <laughs> Saçlarımdan anlıyorsunuz zaten. Yine geçen seferki videoda da oranın köy kahvesine gitmiştim. Burada da belediyenin bir sosyal tesisi var. Yine aynı köy kahvesi modunda yapmışlar. Zaten videonun başına göstermiştim. Şimdi burada biraz çay içip tekrar karavana geçeriz. Arkadaşlar karavanıma geldim. Sonunda <laughs> rahata kavuşacağım. Şu an çok güzel bir atmosfer var. O yüzden hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece oturup buradaki manzaranın tadını çıkaracağım. Ve çekirdek çıtlayacağım. O kadar. Şimdi izninizle şu manzarada biraz oturup keyif yapmak istiyorum. Evet, akşam oldu. Karavanın içine geçtim. Oturuyorum. Akşam yemeği yapmak hiç istemedim. Canım yemek de istemedi. Karnım acıkmadı nedense. Herhalde gün içinde çok şey yedim içtim o yüzden. Oturuyorum. Film izliyorum ama karavanıma televizyon takmamıştım biliyorsunuz. Peki ben bu filmi nasıl izliyorum? Hemen göstereyim size. Bakın arkadaşlar, hatta şu ışığı da kapatayım. Projeksiyon cihazı aldım bir tane. Onunla beraber film izliyorum. Çok keyifli ya. Karavanda projeksiyon cihazı muazzam. Yeri geldiğinde dışarıya çıkar, dışarıda kullan, içeride kullan vesaire, çok güzel. Dışarıda hava buz gibi. Göl kenarındayım ya, ters istikametten. Yani tam karşımdan çok ciddi bir rüzgar geliyor. O yüzden bu gece içerideyim. Vallahi daha acıkmadım. Acıkırsam bir yemek yaparız.
Yapar mıyım o konuda birazcık muamma. Çok acıkmadım çünkü karavanın içinde biraz oturacağım. Günaydın arkadaşlar. Muazzam bir sabaha uyandım. Saçlarım ama bağımsızlığını ilan etmiş gece. Olsun, sorun yok. Ben her halimle sizin karşınıza çıkarım. Fazla mı iddialı oldu neyse. Çok güzel bir görüntü var dışarıda. İnanılmaz güzel. Ama ne yazık ki rüzgar ve yağmur gece bizi çok rahatsız etti. Ama ben o yağmurun şık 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 düşmesini ve onun altında ıslanmadan uyumaktan inanılmaz mutlu oluyorum. Yani gece evet ben o sesi uyandım belki. Belki benim uykumu böldü ama uyku seviyemi, uyku kalitemi çok arttırdı ya. Ben çok seviyorum o sesin altında uyumayı. Keşke her gece yağmur yağsa. Size hemen bir dışarıyı göstereyim. Hava biraz rüzgarlı. Bayağı rüzgarlı hem de ama sorun yok. Arkadaşlar muazzam bir köy ekmeği almıştım dün. Yolda gelirken biraz tırtıklamıştım. Şu ekmek dünyada yediğim en iyi ekmeklerden biri olabilir arkadaşlar. Bunu dün almıştım Gölyazı'ndan. Gerçekten çok güzel bir ekmek. Dün biraz sıcak sıcak atıştırdım. Şimdi bundan tost yapmayı deneyeceğim. Tost olur mu bundan bilmiyorum. Deneyelim görelim. Belki olur. Şöyle tost yapmak için bir yer belirleyeyim kendime. Ekmeğin bakar mısınız arkadaşlar? Şu ekmek harika bir şey ya. Şu içinin kalınlığını biraz alacağım ki tostumu rahat yapayım. Evet. Belki de bu ekmekten tost olmayacak ama deniyoruz ya. Ne kaybederiz ki? Evet, kaşar ve sucuğumu çıkardım. Şuradan delik deleceğim. Şuraya sucuğu sokacağım. Bakayım olacak mı? Hop. Ya resmen sıkıştıra sıkıştıra bir şey yaptım buna ya. Sığmadı. Sığdıracağım ama bol malzemeli yapacağım. Evet. Sığdı. Şimdi tost makinesi. Evet.
Bunu böyle tost makineme koydum. Kapatalım. Hop, kapanmıyor. Heh, kapandı. Evet. Şimdi çayımızı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar hazır mısınız göreceğiniz manzaraya? Abi 10 numara olmuş ya. Umarım tadı da güzeldir. Çok iyi. Kahvaltımızı yapacağız. Fakir sofrası. Ya şimdi öyle demeyelim. Allah'ın gücüne gitmesin. Salamımız, kaşarımız, tostumuz yeter bize. Sağlıcakla kalın. Ben bir kahvaltımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar ya. Bilmiyorum. <laughs> Sıkıldım biraz. Aslında sıkılmadım. Ve tuhaf bir duygu durumuna girdim. Yani hava biraz kapalı. Dışarı çıkıp bir şeyler yapamıyorum. Soğuk çünkü biraz. En iyisi dedim toplanayım, evime gideyim. Zaten 3 gündür evde yokum. Ailemi de özledim birazcık. Gideyim bu akşam evimde yatayım. Yani güzel bir rota oldu. Gece döneri yiyeceğim diye evden çıktım. Bursa'yı biraz dolaştım. Geldim. Geçen hafta zaten bu bahsettiklerimi izlediniz. Bu hafta da size Gölyazı'yı izlettim. Umarım keyif almışsınızdır. Ben sizinle duygu ve düşüncelerimi paylaşırken çok mutlu oluyorum. Gerçekten yani bir samimiyet kurduğuma inanıyorum. Umarım siz de bu samimiyeti alıyorsunuzdur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben bulaşıkları yıkayıp yola çıkıyorum.